Efendim herkese selamlar. Aa, iki bin yirmi altı herkese sevgi, bolluk, bereket ve, e, ne eksikse, kimin neyin arzuladıysa, kim ne arzuluyorsa, e, ne istiyorsa umarım bu yıl, e, herkes istediğine kavuşur. Biz de ülkece ve dünya olarak biraz rahat bir periyot geçirelim artık. Çünkü yani şu son on yılda hakikaten başımıza gelmeyen kalmadı ülke olarak. Dünyada da aynı şekilde. O yüzden biraz böyle rahatlayalım. iki bin yirmi altı herkese güzel şeyler getirsin. Tabii ki yıl, yılın başlarında, e, hep iyi dileklerle başlıyor insanlar. Yıllardır ben çocukken dahi iyi dilekle başlar. İşte yıl nasıl geçti ya böyle yıl mı olur diye <laughs> herkes söylenir ve bir sonraki yıldan, e, iyi dilekleri tekrar eder. Umarım bu sefer gerçekleşir ya da hiç değilse bir kısmı gerçekleşsin. Ee, önemli olan dünyada bazı şeylerin peşinden koşmak, bazı arzuları, bazı güzel, e, isteklerin peşinden koşmak. Çünkü arzulamak başka, istemek başka ama bunlar için de somut bir şekilde harekete geçmek lazım. Sadece istemek yeterli değil, istediğiniz şeyin peşinden de koşmalısınız. O zaman işte dilekleriniz, eee, gerçekleşme şansı çok daha yükselir. iki bin yirmi altı dileklerini bir kenara bıraktıktan sonra Rosa Del Amore'un iki bin yirmi altı yılından biraz bahsedelim. Uzun bir zamandır YouTube'da video çekmeyi aksatmıştım. Ee, aslında çekebileceğim çok içerik vardı. Ancak, e, bu yı-, bu boş kaldığımız dönemde bahçede peyzaj işleri yaptık. Ee, çalışan eksiğimiz de oldu. E, ben bir yandan çalışıyorum, bir yandan ustalar var, bir yandan işte bir peyzaj ekibinde bir şeyler yapıyoruz. E, birisinin de bizi bir kayda alması lazım. Ve bu sadece onun işi olması lazım. Ve buna bir, e, şey bulamadık açıkçası. E, yardımcı ve bu yüzden içerik videolarının çekimini biraz aksattık. Daha çok Instagram'da aktifiz. Instagram'da içerik üretmek biraz daha kolay çünkü telefonla sesin arkasında ve bir şeyler gösteriyorsunuz işte. Arkada sizsiniz, elinizde telefon, konuşurken iki saniye, iki dakikada bir içerik çıkabiliyor ama YouTube öyle değil. Oturup işte bir şeyler getirmek lazım, bir güzel bir landscape, arka plan göstermek lazım, kamera ayarlamak lazım, bunun editi var, şusu var, busu var derken bayağı bir zamanımızı alıyor. Ama, e, bugün hazırlandım. Neden? E, bugün Bu arkadaşları sizlere tanıtacağım. Biz ne kullanıyoruz, nasıl üretiyoruz, nasıl saksı toprağını uyguluyoruz, aa, içeriği nedir, hangi markaları kullanıyoruz, bunları sizlere göstermek istedim açıkçası. Ve aa, bu yıl müşterilerimize de adım adım bizim nasıl bir üretim yaptığımızı gösterme sözü vermiştim. Video çekeceğim diye söz vermiştim. Onu da bu şekilde e, göstermiş olacağım. Şimdi videoyu izleyen farklı kişiler de şey söyleyecek, ya bu nasıl bir tarım, biz üşüyoruz, adam soba getirmiş, sobanın altında bir şeyler <laughs> anlatıyor. Ya bunu e, burada bir tedarikçimiz var, işte su, tüp, cart, curt, onları aldığımız. O buradaki çalışmaları görünce sağ olsun dedi ki sana bir tane bundan getireyim, biraz ısın dene, hoşuna giderse sende kalsın. Ben de bunu, hava da soğuk yani, güneş olduğuna bakmayın, <laughs> iki derece falan aslında ama güzel iş yapıyor şu an. Aa, hava sakin ama soğuk. Gerçi bu işler soğukta çok daha güzel olur. Yani mesela biz şimdi bunun altında çalışamayız. Neden? Terlersin, dışarısı soğuk falan. Tabii ki böyle çalışmadığım zaman bir şeyler çekerken bu güzel bir yardımcı ol- oluyor. Güzel bir aletmiş. Zaten kafelerde falan görüyoruz. O yüzden mazur görün efendim. Ee, şimdi başlayalım. Öncelikle bizim kullandığımız torftan başlamak istiyorum. Ben bu torfu sürekli herkese söylüyorum. Ee, ama detaylı olarak hiç anlatmadım açıkçası. Şimdi bizim kullandığımız torf Agaris Professional diye bir torf. Bu torftan önce biz Türkiye'de piyasada kaç tane torf varsa açıkçası hepsini kullandık. Getirdik işte öyle güzel torf, böyle iyi torf, bilmem ne torf, şöyle böyle şöyle böyle derken kaliteli üretim olmuyor. Yani kalite, ya üretim oluyor da benim istediğim şekilde bir üretimi yakalayamıyoruz. Benim istediğim şekilde bir e, ekmek çıkmıyor ortaya. Ya tuzu fazla geliyor, ya bilmem nesi olmuyor, ya böyle gelişimi yavaş, ya kökler dirençsiz, böyle tam istediğim formu yakalayamadım. Daha sonra Agaris'le bir üretici arkadaş beni tanıştırdı bundan üç sene önce. üç yıldır Agaris kullanıyorum. Harika bir torf. Bakın torfun, ben bunların reklamını falan da yapmıyorum. Şu gördüğünüz paket otuz sekiz euro. Benim aldığım zaman, bundan beş ay önce falan almıştım. otuz sekiz euro. Yüksek fiyat yani. Yüksek fiyat ama kaliteli bir ürünün çıkması için ham maddesinin de kaliteli olması lazım. Ee, akabinde size kullandığımız gübreleri getirdim buraya. Ee, bu gübreleri tek tek tanıtacağım. Şimdi elimizdeki bizim Rosa del Amore'da e, kullandığımız gübrelerin tamamı burada. Artı torfumuz var.
Öncelikle starter'la başlıyoruz. Bu starter, bakınız N P K oranı on dokuz yirmi dokuz sıfır. Bu e, azot, fosfor, potasyum. Şimdi bakınız açık köklü güller, yani topraktan sökülüp e, dormant döneme girmeleri için soğuk hava depolarına kaldırılıyor. Bu birçok bitki için geçerli. Bu soğuk hava depolarında belli soğukluk ölçülerinde bitki uyuyor. Canlı, sadece uyandırılmayı bekliyor. Bu bitkiyi uyandırdıktan sonra e, bir mama vermemiz lazım. Yani bir besin takviyesi vermemiz lazım. Bu besin, tavuklar, horozlar da vallahi şey oldu ya, e, ne derler, senfoni orkestrası gibi, köpekler, her şey var. Neyse. Bunu uyandırmamız lazım. Uyanırken de hatır, bilir misiniz böyle insan uyandığında böyle bazen çok aç hisseder uzun süre uyadı, uyan, uyandığı, uyuduğu zaman. Böyle bir kalkar, ya der bir şeyler yok mu yemeğe falan. Orada en sağlıklı ürün budur işte. Bitkiyi saksıya da ekseniz, toprağa da ekseniz, gül de ekseniz, ağaç da ekseniz, servi de ekseniz, ıhlamur da ekseniz, şimşir de ekseniz fark etmez. Bakın bu toprağa ilk ekildiğinde starter olarak mutlaka verilmesi lazım. Ya bu bir maliyet. Bu verilmeli mi? Bence verilmeli. Verilmese ne olur? Kişiden kişiye göre değişir. Kalite beklentinize göre değişir. Üretim kalitenize göre değişir. Güzel bir iş yapma beklentinize göre ve bu hayattan keyif almanıza göre yaptığınız işin level'ları vardır yani. Böyle fantezik güzel işler, imza işler yapmak istiyorsanız bunları kullanmalısınız. Ama diyorsanız ki ben aa, zaten ölmüşüm, bitmişim. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum işte, olsa da olur, olmasa da olur. Ben her türlü bir şey yaparım ama bunları hiç kullanmayın. Gidin bir elenmiş toprak moprak alın, saksıya koyun. <laughs> Bazı İzmir'de üreticiler öyle ya. Arıyorum diyorum ki işte servi yollayın falan iki yüz tane. Adam diyor ki ben uğraşamam şimdi iki yüz tane servi paketlemeye. E alma diyor. Yani ondan sonra da millet şeyden e, yakınıyor. Para kazanamıyoruz. Bilmem ne yapamıyoruz. Ya öncelikle siz bir insana bir yardımcı olun. Ya ben gübre anlatıyordum. Ne alaka, nereye geçtim, neyse şuna. Önce bir insana yardımcı olun. Bir bakın belki adam daha sonra iki bin tane söyleyecek. Ama önce bir ürününü denemek istiyorsun. Sen dünyanın en iyi üreticisi olamazsın ki. Yani İzmirli bir İşte Seferihisar'da bir üreticisin yani. Ne kadar iyi üretebilirsin? Ya da ne kadar iyi bir kaliteli bir bilgin var da hani dünyaya açılabilecek kapasitede misin? Değilsin. O zaman neyin egosundasın? Anlatabiliyor muyum? Neyin peşindesin? İnsanlara yardımcı ol, para kazan, bir şeyler üret, kaliteli şeyler yap. Ya yok, bizim ahlak sorunumuz var yani. Ticari ahlak, neyse. Şimdi bunu alıyorsunuz. Bunu kim alır? Size bireysel kullanıcıya ihtiyaç var mı? Bakın bunların hepsini zaten biz bu saksının içerisine koyuyoruz. Tamam mı? Bu saksı, bu dokuz aylık bu gübreler. Bu da dokuz aylık, o da dokuz aylık. Şunu Delatoce altı aydan sonra falan şey olur. Ee, yavaş yavaş gidiyor etkisi. O Enforce H K'yı sonra anlatacağım. Şimdi bunu koyduğumuz zaman bitki önce ne yapıyor? Uyanıyor, sulanıyor, bir kendine geliyor ve burada besinlerini almaya başlıyor. Şimdi besinlerini almaya başlayınca hemen ne yapar bitki? Kök, beyaz beyaz böyle spagetti gibi kök salgılar. Onu da nasıl size gösterebilirim? Hemen şunu alalım. Hoppa. Bakınız bu, şöyle göstermek istiyorum. Bahsettiğim bu. Bu tamamen e, starter, başlangıç gübrelerin etkisidir. Bu geçen yıl üretim olan bir bitkimiz ama bu yıl saksısını değiştirdik. Çünkü tekrardan talep görebilir. E, o yüzden saksı değişiminde bu gübrelerden kullandık ve size de bunu göstermek istedim. Şöyle koyalım. Hemen devam edelim. Bu bitki uyandırıcı. Bitkiyi merhaba der ve bitki, hani bir laf var ya, bunu zirai ilaç, zirai ilaç satanlar, zirai gübre satanlar çok söyler. Bir de plesenk olmuş artık. Yani fazla gübre yakar. Yakar evet, ama o gübreler çok adi gübreler. Yani dayı, senin o aldığın attığın gübre o kadar tuzlu ki, o kadar kötü bir gübre kullanıyorsun ki tarlana, arazine ürün üretirken ve o kadar bilinçsizce kullanıyorsun ki bak, hem toprağına zarar, hem cebine zarar, hem dünyaya zarar, hem ürününe zarar, hem insanlığa zarar. Ya tamamen zararsın yani. Aldığın para da zarar bu arada. Yani sanma bir iş yapıp da bir para aldın. O senden o malı alan da bilmeden alıyor. Yiyen de bilmeden yiyor. Yani lanet bir düzen var burada. <laughs> Tamam mı? Tamamen zincirleme yani. Ne yaptığınızı bilmiyorsunuz, ne yediğinizi de bilmiyorsunuz. Denetleyen de denetlemiyor. Halebi geliyor, anam oradan o alıyor, buradan bu alıyor falan filan, neyse. Neyse hiç karıştırmayalım. Bu Basacote Starter'ı şöyle koyalım. Şimdi hafif şöyle şöyle gelelim. Basacote Plus dokuz M.
nine M bu dokuz aylık, nine month, dokuz aylık Basacote Plus. Şimdi bu az öncekinin şusunu hatırlıyorsunuz. N P K K'sı sıfırdı. Bunun K'sı var. O da şöyle hemen çekelim. K'sı kaçmış? on altı, sekiz, on iki. Bu yine N P K. Bakın bunların hepsi N P K gübresidir. Ama artı iki dediği de bu farklı elementler, farklı mineraller var içinde. İşte artı iki de onu hani bakıyorlar, bunları ölçüyorlar, biçiyorlar. Bitki üretirken falan. Onu mu koyduk, bunu mu koyduk? E artı iki biraz pazarlama stratejisi de olabiliyor ama şey yani ne, ne derler? E, ben memnunum. Sorun yok. Bu artı ikisine de takılmıyorum yani. Daha sonra yaptığınız torfta, kullandığınız torfta işte ne yaptınız? Agarisi aldınız. Bu iki yüz elli litre diye satılıyor ama iki yüz elli litre çıkmıyor ya da biz beceremiyoruz çıkartmayı. Ee, bu iki yüz elli litreyi aldınız. Daha sonra starter içine koyuyorsunuz. Daha sonra Basacote Plus koyuyorsunuz. Şimdi bu ikisini koymanızın sebebi bitki açık köklü, bizim için bahsediyorum. Rosa Del Amore için bahsediyorum. Açık köklü bitkiyi aldınız, aşıladınız tarlada, işte tarladan söktünüz, saksılayacaksınız. Açık köklü bitkiyi aldınız, koydunuz. Önce starter'daki besinleri yemeye başlıyor. Daha sonra bu dokuz ay süreci, sürecinde gelişecek. Daha fazla fosfor, daha fazla amino asit, daha fazla işte mineral ihtiyacı olduğu zaman devreye bu giriyor. Devreye bunun girmesiyle bunun girmesinin arasında bunlar akıllı bitkiler. P H şey akıllı bitki diyorum, akıllı gübreler. P H oranına göre, sulama oranına göre, dış hava sıcaklığına göre, saksının içindeki sıcaklığa göre, bitkinin ihtiyacına göre bunlar çözünüyor. Nasıl çözünüyor? O kadar vakıf değilim. Şimdi bana sorarsanız ya nasıl çözünüyor falan, adamlar yapmış ama ya şeye göre çözüyorlar. O kadarını da bilmeyelim yani. O da onların işi, her şeyi bilmemize gerek yok. Bu ikisini bizim olmazsa olmazımız. O yüzden kaliteli bir üretim çıkıyor. Yani o yüzden iyi bir ürün çıkıyor. O yüzden fiyatlar yüksek. O yüzden kaliteli bir şey olduğu için, ham maddeler kaliteli olduğu için fiyatlar yüksek. Euro ile bunların hepsi. Bakın şu gördükleriniz euro. Keşke Türkiye'de gübre tesisleri bu kadar kaliteli, bu kadar iyi şeyler yapsa, biz de gidelim Türkiye'den alalım yani. Bana ne? Portekiz'den torf gelir, Almanya'dan gübre gelir. Ürün, e, şeyler Hollanda'dan, İngiltere'den gül gelir. Yani bunlar hep ithal girdiler yani. Dış ticaret açığını yükselten şeyler bunlar. O yüzden ama bugünkü konumuz gübreler. Gübre harici her şeyden bahsettim bu arada. Ee, idare edin.
Şimdi Basacote Plus'ımızı da kullandık. Şöyle şunu şu tarafa alalım. Bunlar yirmi beş kiloluk gübreler. Şimdi gelelim. Şöyle de ben de geleyim şöyle. Şimdi efendim bu Delatoce'da Hollanda firmasının markası. Hollandalı bir firma. Bakın bu ikisi rakip. Biri Samsung, biri Apple gibi. Ama arada şöyle bir fark var. Yani şöyle bir farktan ziyade. Bu Compo'daki Apple gibi düşünün. Bunun toprakta çözünme yüksekliği çok fazla. Oranı çok yüksek. Toprakta çözünmeme şansı yok. Ee, ama nasıl çözündüğü de çok önemli burada. Şurada devreye bu giriyor işte. Ben bunu sigorta olarak kullanıyorum. Atıyorum üç paket bundan kullanıyorsam bir pakette bundan kullanıyorum. Don, soğuk havalar. Herhangi bir sorun olduğu zaman soğuk havalarda Delatoce çok daha başarılı. Ben bunu bir İngiliz, e, İngiltere'de üreticiden izlemiştim. E, Peter, Peter Bill Rose diye bir kanal var. Şimdi adam anlatıyor. İşte diyor ki böyle böyle size söylediğimi söylüyor işte. Abi düşündüm, mantıklı. Ben de bunu bulabildim. İkisi de Türkiye'de varmış ama bunu biraz zor bulduk. Ee, bunu biraz zor bulunca ikisini karıştırıyorum. Yani biz riski minimuma indirmeye çalışıyoruz. Çünkü ürünleri biz saksıladığımız an bunun bir daha geri dönüşü yok. Ve bu yüzden çok iyi bir karışım elde etmeye çalışıyoruz. Efendim kullandığımız ürünler bunlardır. Bunun haricinde Rosa Del Amore'da herhangi bir farklı ürün kullanılmıyor. Sizlere de bunları tanıtmak istedim. Çünkü aa, insanlar ne kullandığımızı, ne satın aldıklarını ve nasıl bir üretim yapıldığını bilmek istiyorlar ve ilgililer de müşterilerimiz. Ve bu yüzden ben de böyle bir video çekmek istedim. Şimdi buradaki şu ana kadar gösterdiklerimin hepsi e, destekleyici, büyüme teşvik edici şeyler. Bakın bu gübreler normal bir kullanıcı almak istediği zaman işte Basacote aldı, starter, normalini aldı, Delatoce aldı, High K aldı, Ferro Top aldı. Zaten <laughs> nereden baksanız bir şuradakilerle bir yetmiş ila altmış bin T L arasında bir meblağı gözden çıkarttığını varsayıyorum. Şunları almak istediği zaman. Torfu dahil etmedim, bahçesini ektiği zaman gülü, öyle düşünün. Şimdi bunu aldı, on tane gülü var. Bunları almak çok mantıksız. Ne yapıyor? Gidiyor işte online marketlerde, işte yerel bahçe malzemeleri satan yerlerden gidiyor, bir tane alıyor. Adam diyor ki bak bu çok iyi. Abi o iyi değil işte. Tamam mı? İyi olan bunlar. Bunların da kullanımı bu şekilde. Ha ben bunlardan bir tanesini tercih edecek olsam, bahçenize ekecek olsanız ya Basacote alırım bir tane ya Delatoce alırım. Birer tane atıyorum. Bahçenizde şimşir vardır, yasemin vardır, lavanta vardır, gül vardır, ağaç vardır, meyve ağaçları, hepsine kullanın. Ama spesifik bir şey yapacaksanız girdisi de spesifik olmalı. O yüzden bizim kullandığımız bunlar. Umarım iyi bir anlatım yapmışımdır. Şimdi geliyorum Agaris torfa. Evet, bir kahve aldım, hemen geldim. Şimdi torfumuzu açalım. Ee, açıktı ama e, hemen şöyle torfumuzu size göstereyim. Şöyle indirelim. Evet. Şöyle alalım. Şimdi bakınız, bu tamamen preslenmiş. Ee, Baltık ülkelerinde, Portekiz'de çıkıyor bu torf. Portekiz, hoppa, Portekiz üretimi ve bu firmanın söylediği bir şey var. O da bu firmanın söylediği şey, yağışlar, Baltık ülkelerindeki yağışlar eğer fazla olmazsa torf surplus oluyor. Yani torf tedariği kısılıyor. Ve dünyada arz da her geçen yıl bu yeşil bitki, cart curt olayları, işte green, back to green falan olayları yüksek olduğu için trendi her zaman yükseliyor geçmiş yıllara baktığınızda. Bu surplus'a düşüyor. Böyle olunca bunun fiyatı yükseliyor efendim. Geçen yılla bu yılın arasında yüzde yetmişe yakın bir fiyat farkı var Agaris markasının ürünlerinde. Evet, euro bazlı ve Türkiye ile alakası yok. Tabii ki vardır. Bir, belki yüzde on bir fark, yüzde on beş bir farkı vardır ama bu yüzde yetmiş farkın alakası yok. Bu tamamen dünyadaki kuraklık ve işlem maliyetlerinin, torf çıkarma maliyetlerinin yükselmesinden kaynaklı bir durum. Şimdi bakınız, ben bu torfu, bu torf biraz ıslak. Ben bunu ıslatmıştım. Ee, rahat ayrılsın diye. Bakınız. Gayet güzel. Bunun hiç açılmayan, hava almayan paketleri de var. Onlar çok daha kuru. Bu daha böyle dağılabilen. E, bilerek bunu seçtim. Şeyde zorlanmayayım, video çekerken zorlanmayayım diye.
Şimdi doğada böyle şeylerle uğraşmak insanı gerçekten şey yapıyor. Ee, ne derler? Rahatlatıyor. Bakın şimdi mesela ben toprağa dokunuyorum. Bitkiyle uğraşıyorum. Onunla uğraşıyorum, bununla uğraşıyorum. Rahatlatıyor yani. Şimdi gelelim. Ee, biz bunu nasıl işliyoruz? Şimdi bakınız efendim, biz bunların hepsini e, böyle ayağımızla eziyoruz. Çünkü tabii ki bizim ortalama üretimimiz yıl, yıllık üç bin üç bin beş yüz saksı. Biz bu saksıları ne zaman bir altı bin yedi bin bandına çıkarız, markamız o raddelere gider. Yıl satışlarımızda, yıl bazlı satışlarımızda. E, tabii ki bir torf <laughs> hazırlama makinesi mutlaka alırım. Ama şu an o kadar büyük hacimli üretimler yapmadığımız için, e, o kadar büyük hacimli üretimler yapmadığımız için bir torf hazırlama makinesinde inanın gerek duymadım, e, şey için, almak için. Bizim torf karma makinelerimiz işte ben, Hasan, İlyas, Musa dayı, çalışanlarımız, diğer çalışanlarımız. E, karıyoruz. Bizim için çok problem olmuyor. Hava iyi olduğu sürece. Üretimimizi de burada yapıyoruz. Rosa Del Amore butik bir firmadır. Ee, müşteri odaklı, güzelliğin peşinden giden, e, müşterileri de güzelliğin peşinden giden, lüksün peşinden giden, işte e, kaliteli ürüne ve handmade ürüne değer veren bir müşteri kitlemiz var. Ben çok memnunum. Bu işe başladığımdan da çok memnunum. Ben hobi amaçlı başlamıştım bu işe. Vallahi güzel oldu yani. İyi ki başlamışım diyorum. Şimdi size torfumuzu gösterdim. Bunu nasıl işlediğimizi bahsedeceğim. Bu nedir bu? Bu perlit. Perlit nerede kullanılır? Perlit inşaatlarda kullanılır. Yalıtım malzemesi olarak kullanılır. İnşaatlarda, işte drenajda, bazı inşaat firmaları drenajda, bazıları çatı yalıtımında, cartta curtta bayağı bir yerde kullanılıyor perlit. Bir de tarımda. Tarım perliti ile inşaat perliti farklıdır ama yani ikisi de aslında aynı maden üretimi. İkisi de güzel. Şimdi biz bu torfu İşte üzerine çıkıyoruz, eziyoruz. Tabii ezince bakın böyle dağılıyor. Bizim için şu kadar olması gayet iyi. Bu böyle olduktan sonra bu iki yüz elli litre, üç yüz litre diye satılıyor da iki yüz elli litre. iki yüz elli litreye bir tane perlit boşaltıyoruz. Perlit boşaltmamızın sebebi kökler, açık köklü gülü saksıladığımız zaman işte topraktan söküyoruz, sitrifikasyon, fito mito cart curt yapıp işte mantarlarından arındırıyoruz şu bu. Buraya getirdiğimiz zaman burada bu perlit az bir su tutucu özelliği var. Çok böyle bir su tutmaz perlit bence. Ee, kokopit çok daha iyi su tutuyor bu arada. Ee, perlitin içine koyuyoruz. Buradaki mevzu kök sıcak havalarda, e, işte yazın Temmuz, Haziran, Temmuz, Ağustos gibi havalarda, işte otuz otuz beş derece havalarda kök pişmesin, rahat nefes alsın ve e, toprağın içinde kökler iyi hareket etsin. Şimdi geçen seneki saksılarımızı müşterilerimiz hatırlar. Bakınız. Şu içerideki bilmiyorum gözüküyor mu? Beyaz beyaz. Bunlar perlit. Bakın hala burada. Bunlara hiçbir şey olmaz. Şimdi geçen seneki saksılarımız bunlardı. Şimdi yalnız geçen sene on litre diye tutturdum ben. on litre büyük saksı olsun. Gelişimleri de güzel olsun. Müşteriler teslim olduğu zaman biz mağdur olmayalım. Neden? Rosa Del Amore'dan ürün aldık işte kötü çıktı adamların ürünü ya da işte gülleri anlatıldığı kadar kaliteli değil denmesin diye ben risk almak istemedim. Minimum e, riskle böyle bir saksı tercih ettim. Ama bu saksı hoşuma gitmedi daha sonra. Şöyle hoşuma gitmedi. Dış rengi siyah. Biz serada üretim yapmıyoruz. Ben sera üretimine de çok böyle sıcak bakmıyorum. Çünkü seradan müşteriye gittiği zaman o ürün böyle tam müşteriye git teslim olunca güzel de sonra dönüyor falan, bayağı sorun yaşıyorsun. O yüzden bizim bir gölgelik filemiz var. Filemizin dış, dış mekanda üretiyoruz hepsini ki adaptasyonu falan filan kolay olsun. Her şey kolay olsun. Şunu, şunun on litreliğini bulamadım, inanır mısınız? Bakın. Şöyle bir on litrelik ya. Bir saksı geçen sene bulamadım. Bu sene buldum ama. Yaptırdım. Özel ürettirdik bunları. Bakınız ekstra e, delikli. Şimdi bunun da delikleri var altta. Ama bunun delikleri kapanıyor. Yani su direne olamıyor bunun içinde. Ya oluyor ama istediğim gibi olmuyor. Bunun direne olma şansı çok çok daha yüksek. Torf gitti içine kahvenin. <laughs> Bir şey olmaz.
Şunun direne olma olasılığı daha yüksek. Daha güzel gözenekleri var ve yedi litre dar uzun. İsterse on iki litre olsun, benim için fark etmez. Ben içindeki kullandığım beş litrelik fazla kullandığım torf bizim için hiç önemli değil. Bizim için önemli olan müşteriye güzel teslimat olsun. Yuvarlak saksının teslimatında sorun yaşadık kargocular yüzünden. Kargo personeli yüzünden. Ve bu sefer teslimat kolilerini, teslimat, eee, şeklini de kareye çevirdik. Karede teslimat daha rahat olacağı kanaatindeyim. Henüz bunları tabii ki torfla doldurmadık. Ee, torfla doldurduğumuz zaman teslimatlara başlayacağız. Önümüzdeki, e, Mart ayında. Bakacağız bakalım nasıl bir şey olacak, teslimat olacak. Hoşça kalın.